Mesela yani en basit şey benzin. Şimdi motorin dediğimiz zaman ya da benzin dediğimiz zaman %90'a yakın bir artış oldu. Bakın bu çok ciddi bir oran. Yani şimdi enflasyonun %30, %40, %50 falan olması için <laughs> yani imkansız bir şey. %90 motorin arttığı bir yerde benim için mesela bir dolar bir de motorin çok önemli kriterdir. Yani %90'sa benim enflasyonum %90'dır. Yani çünkü bu her şey öyle veya böyle yansıyacak. Şu kalemden şu suya, kağıda, hatta yani çok abartıyorum belki espri olsun diye ama şimdi geçen berbere gittim.
Değil mi? Aynen. Kağıda.
Benim berber böyle, ben her şeyin makulünü seçmeye çalışan bir adam. Uygun bir fiyatlı yere gidiyorum. Öyle lüks berberle gitmiyorum. <laughs> Şimdi o bile 200 lira yapmış. Dedim sen ne yaptın dedim. Niye böyle 200 lira oldu? Ya dolar çok arttı dedi. Bir de benzin arttı dedi. Şimdi böyle bir şey oluştu insanda. Şimdi ben artık diyor ben.
Kirası arttı.
Tabii her şey arttı ama hayır.
Malzemesi arttı. Çalışanların parası arttı.
O psikoloji.
Psikoloji yok, şunu söylemek istiyorum. Psikoloji diye bir şey var. Yani bir şekilde bir zam şey cin şişeden çıktı derler ya işte. Bu %90'ı gören adam ya bu berber de olsa, kuaför de olsa, simitçi de olsa bunu bir şekilde yansıtıyor.
Kesinlikle. Bir de çarpan etkisi var hocam.
Çünkü
Sadece oraya artıyor ama oradan işte atıyorum mazot fiyatları artıyor.
tabii oradan budaya gidiyor.
Gelene kadar ekstra ekstra yuvarlayarak da rakamlar daha da artıyor.
Yuvarlıyor, herkes yuvarlıyor. İşte bu bir kültür oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla bir kez o şeyi açık bıraktınız mı? Yani enflasyon şişesini bir kez açık bıraktınız mı? Hep onu diyorum. Ondan sonra toparlamak çok zor. Dolayısıyla bu artış ya maalesef şu an geçen ay %10 falan dendi enflasyonun ama bu %90 yavaş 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 o benzinin fiyatı her şeye yansıyacak. Bu daha bu hiçbir şey değil.
Yansıyacak.
Yani 2-3 ayda
Hocam mesela servis ücretleri, ulaşıma şimdi zam geldi. Mesela biz sabahleyin yayın yaptık. Simitle boyoz aldı. 10 lira olmuş. Kumru 25 liraya çıkmış. İnsanlar birden şok tabii. 2-3 tane simit alsanız, bir de yanına peynir falan koysanız, çay içseniz falan. Yani boğazınızda kaldı yani.
100 lira gidiyor yani.
Yani 2 sene öncesinin böyle bir orta sınıf restoranında yemek yemek gibi bir şey
Yemek
Aynen öyle.
oldu.
gibi bir şey bu.
Simit çay
Aynen. Alt tarafı
Ya geçen fast food yolda
meselesi.
simitle kahvaltı bu.
fast food restorana gittim yolda böyle. Ben fast food da severim böyle. Junk food seviyorum böyle. Girdim ya çok ucuzdur dedim. Uzundur diyemiyorum zararlı diye. 250 lira falan dedi. <laughs> Ne yapıyorsun dedim ya.
Ne yapıyorsunuz?
Hani bilmem rakı kebap falan mı yapıyoruz?
250.
Hep öyle oldu maalesef öyle oldu. Yani alkol tabii sağlığa zararlı.
Alkol sağlığa zararlı.
Yani dediğim gibi çok çok ciddi bir şekilde bu yansımalar devam ediyor.
Müthiş zararlı.
Bir de okullar açılacak şimdi, okullar açılacak.
İşte en kısa mesafe onun.
Bir de kur burada durmayacak hocam.
Ha?
Kur burada durmayacak.
Tabii yani hani.
Bir de onun geçişkenliğini de önümüzdeki aylarda göreceğiz.
Doğru. Zaten daha da onu yansımadı daha %35 bile.
Tabii tabii tabii.
Kavga çıktı ya, taksiciler biz bu zam bize yetmez %100 istiyoruz dedi. Mecburen taksimetreyi şimdi açılış 70 liraya doğru güncelleyecekler. Ama vatandaşı düşünün, toplu taşımaya her ilde zam geliyor. İnsanlar bir yerden bir yere çocuğunu sabahleyin servise vermezse cebine yol parası verecek. Üniversiteye gidecek çocuklar, okula gidecekler, başka şehirde oturuyorlar. Onlara bir de ulaşım maliyetini ekliyorsunuz. Mesela servis en kısa mesafe 1300 lira ama özel okullarda öyle değil diyorlar. Birçok serviste öyle değil diyorlar.
Tabii orada farklı.
Tabii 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 tabii.
Yıllık 60-70 bin lira fiyat
Tabii ciddi.
Yakın mesafe için ayrı falan.
isteyenler var.
Yani dolayısıyla
Ya
Hani bu şey konuşuldu ya bir
servis de çok ciddi bir sıkıntı olacak.
sıkıntı.
ara.
Ulaşım için sıkıntı olacak yani.
Hani özel okul fiyatları çok tartışıldı. Sonra oraya bir düzenleme getirilmek istendi. Ne yaptılar orada? Yemek ücretlerini bindirdiler.
Tabii.
Servis ücretlerine bindirdiler.
%65 dediler zam. Evet, kural koydu ama
Tabii.
%100'ü geçti.
%120, %120 yapıldı.
Tabii orada onları tamamladılar.
Ya biz de, ya ben hep bunu söylüyorum. Polisiye tedbirler. Bakın bu üç harfli mağazalara da <laughs> zamanda tedbir kondu.
Kesinlikle.
Yani iktisatta, liberal bir ekonomide, yani şu an biz Çin değiliz ya da Kuzey Kore değiliz.
Kesinlikle.
Şu anki dünya sistemine entegre olduğun bir dünyada senin polisiye tedbirlerle hiçbir şey yapamazsın. Yani %25 kuralı da esnetiliyor şu anda, kiradaki diğer şeyler de etkileniyor.
Taşıma suyla değirmen döndürmek gibi bir şey. Bir yere kadar gider, bir yerde patlak verir.
Olmuyor. Benim en üzüldüğüm şey yıllardan beri böyle dışarıdan para gelecek, ha bugün gelecek. Biz niye insanların parasına muhtacız ya? Yani niye biz Körfez'den para gelecek?
Onlar da bekle gör politikası izliyorlarmış hocam. Bakan kendi söyledi.
Ama yani bekle
JP Morgan'ın düzenli.
Ya bekle gör de onlar gelecek, ne yapacaklar? Sizden kısa vadeli kar elde etmeye çalışacaklar.
kısa vade.
Ama o da gelmiyor.
En ufak bir türbülansta o da gidecek yani.
Neden gelmiyor?
Çünkü daha göremediler bazı şeyleri.
Taviz istiyorlar. Daha fazla taviz istiyor.
Aynen, aynen.
Onlar taviz almadan gelmez. Ama Körfez tarafından gelecek de senin hazır kurulmuş, yıllarca büyüttüğün, emek harcadığın şirketlerine ortak olacaklar.
Sermaye fazlası olan ülkelere gidiyoruz dedi. 50 milyar dolarlık bir körfez parasından bahsediliyor. Sermaye fazlası olan ülkeler ne yapar? Gelir varlık almaz mı?
Tabii. Karlı varlıkları alacaklar.
Karlı varlıklarını.
Zamanında karlı varlıklarımızı alalım.
Tabii, aynen öyle.
Onu ilan etmiyor mu bu açıklama?
Ya aslında şöyle bir şey bakın.
Ben mi yanlış anladım?
Aynen şunu anlatıyor. Biz zamanında çok para harcadık. Paraları gereksiz yere harcadık. Şimdi bir tane iki tane evimiz var. Onu karlı olan evlerimizi, dükkanlarımızı birileri gelecek bizden ucuza alacaklar. Niye alacaklar? Onlar oradan kar edecekler. Biz onları vererek geçici şekilde acımızı gidereceğiz.
Bu ülke hepimizin hocam, bu ülke hepimizin.
Sonra ne olacak?
Bu ülke birilerinin değil.
Ama yıllardan beri. İşte ama maalesef yıllardan beri
Bu ülke hepimizin. Yani kendi malınızı satmıyorsunuz.
uyguladığımız yöntem bu. Niye? Çünkü tasarruf yok. Çok ciddi açık veriyoruz. Şimdi bakın açık verirseniz yani halkın işte <laughs> bu kulüplerde de böyle futbol, bakın en kötü şey ne biliyor musunuz?
Kendi malınızı ne yaparsanız yapın.
Yani sahibi olmayan, yani sahibi var ama işte bir holding olmayan ya da holding olup da bir yönetim kurulu olmayan spor kulüplerinde de devletlerde şöyle bir sıkıntı oluyor. Bir şekilde gelenler günü kurtarmak için çok güzel harcamalar yapıyorlar. Güzel derken tırnak içinde. Günü kurtarıyorlar ama sonra o ciddi şekilde yol, su, elektrik olarak dönüyor. Bunun döndüğünde de para bulunamıyor.
Döner. 7500 lira emekli maaşını da bırakmak zorunda kalırsınız.
İşte çünkü vergi sisteminde de sıkıntı var. Vergilerimiz nasıl şu anda? Dolaylı vergilerle şey yapıyoruz. Ya bakın şöyle bir şey söyleyeceğim.
Bu acımasızlık ama yani.
Bakın şöyle bir örnek vereceğim size. Bu geçen sene kur korumalıda 100 bin liranız vardı Ebru Hanım, tamam mı?
7500 lira emekli maaş.
100 bin değil, 1 milyonunuz vardı. Sizin paranız bugün 2 milyon oldu. Ya da 2,5 oldu. 1,5 milyon para kazandınız. Vergi vermediniz. Ama <laughs> asgari ücretlisiniz, 11 bin lira vergi veriyorsunuz, 3-4 bin lira. Yani işte. Ya da işte 30 bin, 20 bin lirasınız veriyorsunuz.
Adalet mi bu?
Yani işte buradaki sıkıntı bu.
Tabii.
Bu sistem böyle gittiği sürece, ki yıllardan beri böyle gidiyor, hala düzelmedi. Böyle devam ettiği sürece sürekli zengin daha da zengin oluyor. Fakir daha da fakir kalıyor. Orta sınıfta aşağı doğru kalıyor. Ve maalesef geçenlerde söyledik. İşte neredeyse herkes asgari ücrete doğru ilerledi. Çok ciddi bir program yapan bir tanıdığım var.
Sefalette birleşilen bir yapı var.
Ya öyle bir maaş alıyor ki ya maaşını söyledi. Ben hatta dün bugün gelirken yine düşündüm. Sizi düşündüm hatta, çok özür dileyerek. Ya dedim o kadar güzel giyiniyorlar, o kadar şık insanlar bu haber programlarında ama yani öyle bir pahalı hayat var ki Şimdi yemin ederim şunu düşündüm ben. <laughs> Özellikle söyleyeceğim. Hani patronlarınız duyuyorsa selam olsun. Ya bu insanlar aldığınız maaşla tam bilmiyorum ama tahmin edebiliyorum bugünkü koşullarda yani bu kıyafetlere bile nasıl para harcanıyor? Kazandığınız para kıyafete gider ya. Böyle bir zor bir dönem ya. Gerçekten yani. Hani üniforma falan vermek.
Burada Ebru Hanım'a da tüm televizyonculara da destek geldi.
Ben de ne diyeceksiniz diye merak ettim.
Yani ama gerçekten ama düşünsenize öyle bir fiyatlar pahalı ki ya.
<laughs> Doğru doğru.
Ben kendimden düşünüyorum şimdi her gün programa çıkacak olsam. Şimdi bir de kadın olduğunuzu düşün.
Ya biz erkekler rahatız tabii.
Bir aynen öyle.
Ceket giy, tişört, gömlek giy.
Ben siyah tişörtü giyiyorum. Ama bu düşünsene 4-5 tane kıyafet alsan, bu sefer aynı kıyafete giysen aynı kıyafete giydi diyecekler.
Tabii.
Maaşlar da asgari ücrete doğru gitgide evrildiği için işte maalesef.
Hocam eskileri giyiyoruz.
Yani artık yani gerçekten hani yakında şey olabilir yani Çin'deki gibi falan şey diyebilirler çalışanlara. Yani sizi tenzih ederek söylüyorum ama genel çalışanlara. Sana artık kıyafet de vereceğim. Bir tane de oda vereceğim üst katta. Böyle yaşayacaksınız. Çünkü gidip gelme de şansları kalmayacak insanların.
Şimdi hocam yoksulluk sınırının
Doğru. <laughs> Hocam benzinden ben mahvolduk. Esas giyime kadar şu anda gidip gelmesi.
Tabii.
38 bin liraya geldiği bir ortamdayız Türkiye'de ve birçok kesim için yoksul olabilmek hayal.
Evet, bu para yok yani.
Bak, yoksul olabilmek hayal Türkiye'de. Böyle bir durumun içerisindeyiz maalesef.
Şimdi ben normalde kendi maaşımı <laughs> vesaireyi söylerim tabii ama arkadaşlarımı zan altında bırakmak istemem.
Yok. Hiç gerek yok ama.
<laughs> Ya arkadaşlarımın da <laughs>
Tamam biliyoruz ayda 500 bin lira aldığınızı Ebru Hanım.
öyle bir para yok tabii. Öyle paralar yok yani.
Biliyorum. Ya benim bir arkadaşım var işte yani onunla konuştuğumuzda yani hani o kadar enflasyonun
Yok canım yok, espri yapıyorum. <laughs>
Ama bunları nasıl alıyoruz derseniz
altında kalıyor. Evet. Ya gerçekten çok zor. Bakın eskiden daha kolaydı.
Herkes zor geçiniyor.
Eskiden daha kolaydı. Eskiden maaş daha bir tık daha iyiydi. Bir de bu kadar maliyetler yüksek değildi. Şimdi gitti de maliyetler yükseldi. Sizin bir de bir görünme sorumluluklarınız var.
yani aileme teşekkür ediyorum rahmetli anneme bak.
Ya kuaförünüz. İşte aynen. Annem ama yani bir yerden sonra, ya ciddi söylüyorum, bir yerden sonra bu tip programlarda çalışan insanların şunu demesi gerekecek. Hani anne <laughs> programda bir şirkete, kurumsal bir şirkette destek olmadan kıyafet desteği.
<laughs> Sağ olsun. <laughs> Ama mesela şirketler bize giyim için hani böyle alışveriş için imkanlar sağlıyorlar tabii.
Süper.
Ama o verilen paralar bir tek bir iki cekete anca yeter duruma
Aynen.
O kadar pahalı ki her şey.
geldi.